Kaza dün akşam saatlerinde Akyazı ilçesi D yüz Karayolu Ormanköy mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre H D idaresindeki tır ile motosikletin çarpışması neticesinde meydana gelen trafik kazasında motosiklette bulunan Emirhan Çıbık ile S K isimli iki kişi yaralanmıştı. Yaralılar durumun haber verilmesi üzerine bölgeye sevk edilen sağlık ekiplerince yapılan müdahalelerin ardından hastaneye kaldırıldı. Emirhan Çıbık ağır yaralı olarak kaldırıldığı Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Çıbık'ın cenazesi bugün ikindi namazına mütakip Hendek Merkez Camii'nde kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.